Özellikle sosyal medyada karşımıza sıklıkla çıkan kayropraktik, namı diğer kütletme videolarını sizler de izlemişsinizdir. Uzmanlarca omurga ve eklemlere yönelik yapılan hamlelerle rahatlayan hastalar da sedyeden adeta yenilenmiş olarak kalktıklarını iddia ediyorlar.
Serbest. Süper. Evet, güzel. Derin bir nefes alıyoruz. Verdik nefesimizi. Çok serbest bırakalım. Çok rahat lütfen. Süper. Derin bir nefes aldık. Veriyoruz. Süper. Evet, çok güzel.
Hocam gerçekten çok rahatladım. Pamuk gibi hissediyorum şu an kendimi.
Evet, fıtığın ameliyatsız da tedavisi mümkün. Manuel terapi, kayropraktik tedavi, kayropraktik manevralar bu anlamda çok etkili. O yüzden endişe yok.
Bel ve boyun fıtığı, sırt omurga ağrısı artık her yaştan insanın problemi. Halk arasında kütletme olarak bilinen omurgaya yönelik elle yapılan kayropratik yöntemine ilgi her geçen gün daha da artıyor.
Hızla yaygınlaşan bu tedavi yöntemiyle ağrısız ve sağlıklı bir iskelet sistemine kavuşmak mümkün.
Şimdi kayropraktik teknikleri için hastamızı sırt üstü alıyoruz. Süper. Derin bir nefes alıyoruz. Verdik nefesimizi. Çok serbest bırakalım. Çok rahat lütfen. Süper.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gerçekten inanılmaz. Kendimi yeniden doğmuş hissediyorum diyebilirim.
Ameliyatsız bel fıtığı, ameliyatsız boyun fıtığı, ameliyatsız sırt ağrısı tedavisi şeklinde geçiyor. Kayropraktik manevralar, halk arasında kütletme olarak bilinen kayropraktik manevralar, hastaların fıtık şikayetinden kurtulması, ağrılarının ortadan kaybolması için uzman fizyoterapistlerin kullandığı oldukça etkili tedavi yöntemi aslında.
Hocam benim de hep bu sağ sırtımda bir ağrı vardır. Neden olduğunu bilmiyorum tabii ki, hiç gidemedim bunun için doktora.
Evet. Aha.
Bu yöntemle rahatlar mıyım?
Tabii ki, tabii ki. Önce sizi kas gevşeme teknikleriyle rahatlatalım. Arkasından kayroprakti için sedyemizi alalım. Derin bir nefes aldık, veriyoruz. Süper. Evet, çok güzel.
Hocam gerçekten çok rahatladım. Pamuk gibi hissediyorum şu an kendime.
Evet, şimdi sırtta kilitli birçok nokta vardı. O noktaları tek tek açtık. Şu an çok daha hafiflemiş hissediyor olmalısınız.
Tek hamlede böyle olduysa bu geçici bir çözüm mü yoksa kalıcı olur mu?
Tedavilerimizde biz kalıcı iyileşme sağlıyoruz. Geçici bir rahatlama değil kesinlikle.
Efendim nedir sizin şikayetiniz?
Benim uzun zamandır devam eden sırt ağrılarım ve bel ağrılarım var.
Derin bir nefes alın şimdi. Serbest verelim nefesi. Gevşek. Süper. Serbest bıraktık. Gevşek.
Efendim şimdi Merve hocamın yapacağı tek hamleyle bel ağrınızdan kurtulabilirsiniz.
Derin bir nefes alıyoruz. Verdik nefesimizi. Çok serbest bıraktık kendimizi, rahat. Gevşek. Serbest. Süper. Serbest. Süper. Derin nefes aldık. Veriyoruz. Serbest. Süper.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi, çok iyi. Şu an aşırı rahatlamış hissediyorum. Sanki buradan bir yük kalkmış gibi hissediyorum.
Manevralardan rahatsız olanlar, korkanlar var mı peki?
Bilmedikleri için ilk defa yaptıracak olan hastalar bazen endişe ve korkuyla gelebiliyorlar ama uygulama kendi üzerinde yapıldığında, hastaya uyguladığımız anda rahatlamayı ve gevşemeyi hissediyorlar. Gayet mutlu ve keyifli bir şekilde ayrılıyorlar.
Ben de gelmeden önce açıkçası gergindim.
Evet.
Kendim de denettirmek istiyordum, gerilmiştim. Fakat şu an sizi yaptıktan sonra sürekli yapın istiyorum.